Merhaba, yerli üretimimiz olan Duka marka duvar kağıtlarının Modern Mood serisinden size bahsedeceğim. Kataloğumuzun bir sayfası. Ee, bu ürünümüzde kağıdımız yüz altı santim eninde, on beş nokta otuz altı metre uzunluğunda, on altı metre karelik rulolar halinde satılmakta. Alt kağıdı kraft kağıt, üstü vinil yüzeydir, silinebilir. Solvent yok ürünlerimizde, tamamen su bazlı boyalar kullanılarak üretiliyor. Bu ürünümüzde de çok böyle şık, yine bir kumaş havasında bir dokunun da olduğu çok güzel bir ürün. Şöyle döşenmiş bir resmi var. Vinil yüzeye sahip olduğu için banyolarda ve mutfakta da kullanılabilir ürünler. Şöyle gümüşlü grili bir ürün. Yani bir kumaş, bir doku söz konusu. O görüntü de gerçekten çok başarılı olmuş. İç mekanda kullanım alanı sonsuz. İstediğiniz her yerde gönül rahatlığında kullanabilirsiniz. Sizlere ve mekanınıza çok ayrı değer katabilecek çok özel bir seri Modern Mood. Teşekkürler.